Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnül Hasan salavatuke aleyhi ve ala abaih fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve qaiden ve nasira ve delilen ve eyne hatta tuskinehu erzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna vehdina. Ahzap Savaşında müşrikler on bine yakın bir kişilik bir orduyla Medine'yi kuşatmışlar. Ama Medine'ye giremiyorlar çünkü ortada büyük bir hendek, büyük bir kuyu var. Büyük bir çukur var. Araplar bu savaş taktiğine alışkın değildi. Bu savaş taktiğini Salman-ı Farisi bunlara öğretmişti Peygamber Efendimiz'e. Ama müşrikler bir kabadayı getirmişler. Bir pehlivan getirmişlerdi. Adı Amr İbni Abdüved. Çok büyük bir pehlivan, çok büyük bir kabadayı. Gerçekten isminin adını veren bir, isminin hakkını veren bir şahsiyet. Amr İbni Abdüved Arap'ın pehlivanı olarak bilinir. Arap'ın koruyucusu olarak bilinir. İsmi budur. Arap'ın bekçisi. Yani bunun olduğu bir yerde kimse Araplara yaklaşamaz anlamında. Gençti Amr İbni Abdüved. Bir gün ticaret kervanıyla gidiyordu ve Amr İbni Abdüved'in daha kendisini tanıtmamıştı kimseye ve kimse de onu tanımıyordu. Kendi kafilesindeki insanlar bile bunun gücünden, cesaretinden, yiğitliğinden haberi yoktu. Eşkıyalar saldırdı kafileye ve kafilenin insanları, kafiledekiler malını, mülkünü bırakıp kaçtılar can derdinde. Amr İbni Abdüved o genç bir devenin yavrusunu bir eline alıp siper etti. Diğer elinde de kılıncıyla eşkıyalarla savaştı.
Ve onları püskürttü. Kalabalık bir gruptu, onları püskürttü. Tek başına. Ve onlar da şaşırmıştı. Bu adam tek başına, tek eliyle deve yavrusunu nasıl kaldırdı? Ve artı bir de eline kılıncı alıp savaşıyor, hareket ediyor. Bu da ayrı bir yetenektir. Yani büyük bir ağırlık kaldıracaksınız. Örneğin iki yüz kilo en azı. iki yüz kilo bir elinizle kaldıracaksınız. Artı hareket edip sağa sola koşuşturup gelen kılıç darbelerini de önleyeceksiniz ve püskürteceksiniz insanları. Herkes şaşkın. Bu olaydan sonra artık Amr ibn Abdüvet'in adı bütün Araplara yayılmıştı. Gençliğinde böyle biriydi Amr ibn Abdüvet. Şimdi Amr ibn Abdüvet'i Araplar Peygamber Efendimizle savaşa getirmişler. Hendek'in bir tarafında müşrik ordusu, bir tarafında İslam ordusu. Artık bu iş orada bitecek bugün. Ya İslam ordusu kazanacak ya müşrikler kazanacak. Hendek'i kimse geçemiyor. Amr İbni Abdüvet'in atı da güçlü bir attı. Ve atını hızlandırıp Hendek'i geçti Amr İbni Abdüvet. Daha sonra İslam ordusuna seslendi. Ey Müslümanlar! Sizler diyorsunuz ki bizlerden biri öldü mü cennete gider. Kafirlerden biri öldü mü cehenneme gider. Yok mu beni cehenneme gönderecek biri veyahut da yok mu cennete gitmek isteyen biri? Çıksın önüme. Peygamber Efendimiz döndü sahabeye, dedi ki bunun ağzının payını verecek yok mu? Sahabeler tanıyor Amr İbni Abdüvet'i. Korkuyorlar. Kimse bir adım dahi öne çıkamıyor. Herkes geri geri çekildi. Hazreti Ali ilerledi. Ya Resulallah, bana müsaade edin, ben bunun ağzının payını vereyim. Hazreti Resul-i Ekrem buyurdu ki Ali, bu Amr'dır. Amr bin Abdüvet'tir. Hazreti Ali o zaman gençtir tabii ki. Ortalama yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında bir genç. Peygamber Efendimiz böyle deyince Hazreti Ali buyurdu ki biliyorum ya Resulallah. Müsaade edin gidim ağzının payını vereyim. Hazreti Resul-i Ekrem kendi emmamesini Hazreti Ali'nin başına sarıdı. Ve Zülfikar'ı Hazreti Ali'nin eline verdi. Ve dua etti Hazreti Ali'ye.
Hazreti Ali Amr'ın karşısına geldi. Amr Hazreti Ali'yi gördü ve tanıdı. Onun Bedir ve Uhud'daki savaştaki kahramanlıklarını biliyordu. Duymuştu. Hazreti Ali'ye sen kimsin dedi. Dedi ben Ali İbni Ebu Talip. Ben Ebu Talip'in oğlu Hazreti Ali'yim. Evet dedi, seni tanıdım. Babanla iyi arkadaşlığımız vardı. Babanla iyi dostluğumuz vardı. Ben sana kıyamam. Babanın hatırı vardır dedi benim yanımda. Sen git dedi. Çünkü Hazreti Ali ile karşılaşmak istemiyor. Aslında babasının hatırını sayacak adam değil. Aslında Hazreti Ali'ye kıyacağından, kıymayacağından değil. Hazreti Ali'den korkuyor. Ayrıca pehlivandır, karizması vardır. Amr İbni Abdüvet'in. Çizdirmek de istemiyor. Ondan dolayı bu şekil biraz da aşağılayacak şekilde Hazreti Ali ile konuşuyor. Hazreti Ali bunun karşısında ben de senin kanını dökmek istiyorum dedi. Bu defa Amr İbni Abdüvet sinirlendi, öfkelendi. Hazreti Ali buyurdu ki, Amr, üç isteğim var. Bunlardan birini kabul et. Üç teklifim var. Bir, Müslüman ol. Müslüman olmuyorsan atını dönder geriye git. Eğer geriye de gitmiyorsan o zaman atından in, öyle savaşalım. Amr İbni Abdüvet dedi ki ben gençliğimde Kabe'nin perdesinden tutup dua etmiştim ki ilahi, eğer savaşlarda savaşlarda benden birisi üç istekte bulunursa birini mutlaka kabul edeceğim. Dolayısıyla da senin bu isteğinin birini kabul ediyorum. İndi aşağıya ve o öfke ile aya- atın ayaklarını kesti. Bunun manası buydu. Yani geriye dönmek yok. Atın ayağını kesmesinin manası buydu. Hazreti Ali tabii ki ata acıdı.
Ve Amr ibn Abdüvet Hazreti Ali'ye saldırdı. Çok sert bir darbe indirdi Hazreti Ali'ye. Hazreti Ali kalkanını başına tuttu onu ve kılıncı kalkanı ikiye yardı ve Hazreti Ali'nin kafasına değdi kılıncı. Ama tabi hızı kesilmişti kılıncın. Hazreti Ali'nin başı yarıldı. Kapıştılar ve Hazreti Ali geriye çekildi. Geldi Hazreti Resul-i Ekrem'in yanına. Hazreti Resul-i Ekrem başına toprak sürdü ve yeniden yarasını sardı Hazreti Ali'nin, dua etti ve dedi Ali git ve işini bitir bunu. Hazreti Ali geldi, bir daha kapıştılar. Toz duman ortalığı sardı. Görülmüyor hiçbir şey. Sahabeler dediler ki Müslümanlar artık Ali'nin işi bitti. Toz duman çekildi. Bir baktılar ki Hazreti Ali Amr ibn Abdüvet'in üzerine oturmuş. Ayağını üzerine basmış göğsüne ve kılıncı da boğazına dayamış. O anda Abini Amr ibn Abdüvet Hazreti Ali onu çabuk öldürsün diye, çünkü ilk defa yeniliyor. Bir gence yeniliyor. Arap'ın büyük pehlivanı. Hazreti Ali'yi öfkelendirmek için yüzüne tükürdü. Bir baktılar ki Hazreti Ali ayağını kaldırdı Amr ibn Abdüvet'in üzerinden ve bir arslan gibi, avının etrafında dolaşan aslan gibi Amr'ın etrafında dolaştı. Ve hamle etti Hazreti Ali ve başını kesti Amr ibn Abdüvet'in. Başını getirdi, Hazreti Resul-i Ekrem'in ayaklarının altına attı. Hazreti Peygamber Efendimiz buyurmuştu ki, bugün küfür ile, kafirlik ile İslam'ın karşılaştığı bir gündür. Ve Hazreti Peygamber Efendimiz meşhur cümlesini buyurdu. Zarbatu Aliyin fi yevmil hendek efzalu min ibadeti insi vel cin. Hazreti Ali'nin Hendek'te vurduğu bir darbe insanların ve cinlerin bütün ibadetlerinden daha faziletli, daha sevaptır. Bir darbe.
Niye Hazreti Resul-i Ekrem böyle dedi? Nasıl oluyordu Hazreti Ali'nin bir kılınç darbesi o gün insanların ve cinlerin kıyamet gününe kadar bütün ibadetlerinden üstün oluyor? İçindeki ihlastan kaynaklanıyor. O darbe öyle bir darbeydi ki o darbeden sonra artık Müslümanlık yıkılmayacak mesajı verildi. O darbeden sonra artık bütün kafirlerin evlerine korku düştü. O darbeden sonra kafirlerin ümidi kesildi aslı. Artık İslam'ı yıkamayacaklar. Ve o darbeyi vuran kişi Hazreti Ali nefsani isteğini bir kenara bırakmış, zerre kadar şahsi hesabı olmadan yüzde yüz bir Allah rızası için, Allah'ın emrini yerine getirmek için, Allah için darbe vurmuştur. Amel o zaman değerlidir ki Allah için yapılsın. Amel o zaman değerlidir ki katışıksız olsun. Bal o zaman değerlidir ki saf olsun. Altın o zaman değerlidir ki saf olsun. Biliyorsunuz altın saflaştıkça şeyi artıyor, o değeri artıyor. Örneğin ayarı artıyor. on sekiz ayar, yirmi iki ayar, yirmi dört ayar. Bu ayarların sebebi nedir? Saflaşmak. on sekiz ayar altın saf altın değildir. İçinde biraz karışım vardır. yirmi iki ayar altın on sekizden biraz daha saftır. yirmi dört ayar altın daha saftır. Saflaştıkça çünkü değer artar. Bal da aynıdır. Bütün her şey aynıdır dünyada. Bir şeye, bir mala bir şey karışmadığı müddetçe o saftır. Hazreti Ali'nin kılıç darbesi de saf idi. Allah'ın rızası için vurulmuş bir darbeydi. Odur ki değeri de çok oldu. Peygamber odur ki bu hadisini o gece, o gün buyurdu ki Hazreti Ali'nin Hendek gününde vurduğu bir kılıç darbesi insanların ve cinlerin ibadetinden üstündür. Hem de kıyamet gününe kadar. Yani insanlar ve cinler toplanacak, ne kadar amel ederlerse etsinler Hazreti Ali'nin o kılıç darbesine ulaşamayacaklar. Peygamberin sözüdür. Ve müşriklerin kalbine korku düştü. Amr İbni Abdüvet'in kız kardeşine haber gitti. Amr İbni Abdüvet'i öldürmüşler.
Haber aldı ki Amr İbni Abdüved nasıl öldürüldü. Söylediler, anlattılar. Ve Amr İbni Abdüved'in üzerindeki elbiseler soyulmamıştı. Normalde eskiden savaşlarda böyleydi. Kim kimi öldürse üzerindeki zırhı, kılıncı, kalkanı alırdı. Çünkü değerliydi bunlar. Hem de Amr ibn Abdüved gibi bir pehlivanın üzerindeki zırh en güzel zırhtı. Kılınç en güzel kılınçtı. Kalkan en güzel kalkandı. Üzerinde değerli eşyalar vardı. Bu ganimet olarak alınırdı. Ama Hazreti Ali hiçbirine aldırış etmedi. Amr İbni Abdüved'in kız kardeşi bu durumu öğrenince dedi, kimdir bu yiğit ki kardeşimin üzerini soymamıştır, almamıştır elbiselerini. Dediler ki Hazreti Ali'dir. Hazreti Ali'nin ismini duyunca Amr İbni Abdüved'in kız kardeşi dedi, andolsun Allah'a ağlamayacağım. Çünkü kardeşimi sıradan bir insan öldürseydi ağlardım. Yazığım gelirdi ama bildim ki Ali gibi bir yiğit öldürmüştür onu. Dolayısıyla ağlamayacağım. Kardeşim heder olmamıştır. Yani hiçe gitmemiştir. Hazreti Ali gibi bir yiğit öldürmüştür onu. Sıradan bir insan öldürseydi belki yanardım ama bildim ki kardeşimin dencinde biri onu öldürmüştür. Ve ondan yiğit birisi onu öldürmüştür. Ve kerem birisi öldürmüştür. Yani kardeşimin üzerindeki zırha, korumaya, kılınca tenezzül etmeyecek bir kişilikte biri öldürmüştür. Andolsun ki artık ağlamayacağım. Ve müşriklerin içine velvele düştü. Herkes korktu. Dediler eğer Amr İbni Abdüved bu savaşta öldürülmüşse bizim vay halimize. Biz ne yapacağız? Bu hendeyi geçemiyoruz. Bu çukuru geçemiyoruz. Geçenimizin de hali o. Hem de en güçlümüz. Tabiri caizse yüz kişiye bedel bir insan. Yani yüz kişi Amr ibn Abdüved'in üstüne saldırsaydı hepsinin hakkından gelebilecek bir insan. Dolayısıyla herkes korktu.
Gece oldu ve Allah bir rüzgar gönderdi. Zaten kış ayıdır. Soğuktur. Çöl kış aylarında da soğuk olur. Yazın bile çölde gündüz ve gece sıcaklık farkı çok olur. En azı yirmi derece, yirmi beş derece olur. Geceler soğuk olur. Hele bir de kışın düşünün. Kış daha soğuk. Savaş kış olmuş, kıştı olduğunda. Ve büyük bir rüzgar Allah gönderdi. Ayet diyor bunu. Ebu Sufyan'ın ve müşriklerin çadırları darmadağın oldu. O büyük orduya yemek pişirdikleri büyük kazanlar darmadağın oldu. Ateşleri söndü. Ebu Sufyan emir verdi. Dedi herkes toparlansın, artık gidiyoruz. Ve herkes dağıldı. Yahudiler dağıldı. Peygamber Efendimizin kavmi olan Kureyş, Peygamber Efendimiz'i yurdundan çıkartan Kureyş dağıldı. Araplar dağıldı. Ve artık o günden sonra da zaten toparlanamadılar. Ve artık İslam o günden sonra, sonra artık ilerlemeye başladı. Odur ki Peygamber hendeyi kazarken büyük bir taş çıkmıştı ya. Peygamber her kazmayı vurdukça üç darbe vurdu o büyük kayaya. Her kazmayı vurdukça dedi ki ben İran saraylarını görüyorum. Ben Suriye'nin, Şam'ın saraylarını görüyorum. Ben Konstantina'nın saraylarını görüyorum. Yani bu Hendek Savaşı'ndan sonra artık İslam tarihinde bir dönüşüm oldu. Artık ilerlemeye başladı İslam. Ve bir bir artık o antlaşmalar ki vardı, Peygamber Yahudilerle yapmıştı. Yahudiler antlaşmaları bütün bozdular. Yahudiler Arapların yanına geçti, müşriklerin yanına geçtiler. Peygamberle antlaşmaları vardı ki biz senin düşmanlarına karşı müttefik olmayacağız. Yani senin düşmanlarınla müttefik olmayacağız. Sana komple kurmayacağız. O antlaşmaların hepsini yırtıp atmışlardı ki çünkü yeneceklerinden emindiler. on bin kişilik ordu ve bir Medine'ye saldıracaklar. Düşman dağılmış, yenilmişlerdi. Peygamber artık o günden sonra artık bir bir Yahudilerin üzerine gitti. Ve bir bir o antlaşmayı bozanların kalelerini yıktı.
Artık Medine ve etrafını tamamen emniyet altına aldı Peygamber Efendimiz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.